Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Telefonun fonksiyon tuşları çalışmadığı zaman ne yapmanız gerekiyor? Onu paylaşacağım sizlerle. Şu anda elimde Samsung A yedi iki bin on beş modeli var. Şu geri tuşu çalışmıyor. Menü tuşu çalışıyor. Home tuşu çalışıyor. Fakat geri tuşu çalışmıyor. Evet, bunun için ne yapmamız gerekiyor? Onu paylaşacağım sizlerle. Normalde bu modellerin ekranı söküp de bakmanız gerekiyor. Fakat ekranı kırma riski olduğu için farklı bir yöntem deneyeceğim sizlerle arkadaşlar. Şimdi Play Store'ya geleceğiz. Play Store'de Home Back Button diye bir uygulama var. Evet, az önce zaten yazmıştım. Home Back Button. Burada gördüğünüz gibi birden fazla var. Bu en üsttekini indireceğiz. Yükle diyoruz. Evet, şu anda elimdeki telefon Samsung A yedi iki bin on beş modeli. Bu fark etmiyor. Home tuşu, geri tuşu, menü tuşu olan cihazların bu uygulamayı indirip deneyebilirsiniz. Evet, şu anda yüklendi. Aç diyelim. İzinler diyorum. İzin ver. Sonra birden fazla seçenekleri var. Ekran tuşu, Home Back buton kapalı. Bunu açmamız gerekiyor. Ekran tuşları etkinleştir. Ekran tuşları şunlarla demek istiyor. Aç diyorum. Etkinleştir diyorum. Evet, gördüğünüz gibi bak şuraya geldi. Kapatalım. Tekrar oraya gelelim. Erişebilirliğe giriyoruz. En altta servisler var. Ekran tuşu iki Home Back buton. Ve şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Şurada üç tane fiziki tuş geldi. Evet, şu anda gitti gördüğünüz gibi. Tekrar açtığımda etkinleştir diyorum. Burada gördüğünüz gibi şu anda bu işlemi görüyor. Ha, bunları büyütüp küçültebiliyorsunuz. Tekrar oraya girelim. Bazen Fazla büyük olduğu zaman size engel olabiliyor. Bakalım. Ayarlara girelim. Evet, şurada büyütüp küçültebiliyorsun. Şurada gördüğünüz gibi tekrar açalım. Bak şuradan uzuyor. Bak şuradan daha büyüdü. Geliyor. Şurada gördüğünüz gibi bayağı büyüttük. Bunu küçültelim. Şuradan size engel olmayacak şekilde yapabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ayarlardan yapıyorduk. Biraz daha genişlettik. Zaten genişlik diyor. Yükseklik, büyük, küçük, şeffaflık. Şuradan renk veriyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.